Hocam şimdi olay bu. Rasathanemiz bu.
Evet.
Öyle mi Necat Bey?
Evet öyle.
Tamam, rasathanenin tam güney ucuna bakan yerdeyiz. Sanıyorum şimdi buradan bu tarafa doğru 42 adım mıydı?
42 veya 43 adım.
Öyle olması lazım, evet.
43 adım. Orada olması lazım.
Oralarda bir yerde olması lazım.
Oralarda araştırmamızı yapacağız. Evet.
Şimdi başlayalım.
Şimdi aletimizi de koyduk zaten biraz önce. Tam bu taraftan böyle gideceğiz.
Evet.
Necat Bey onu da yazın efendim.
Bir saniye efendim.
Onu da yazın.
Tamam. Evet.
Hocam zannediyorum burada kıymetli bir şeyler bulacağız.
Şuralarda, şu tel örgünün şu civarlarda olması lazım.
Bence de. Evet. Hadi bak.
Bakın.
Bak güzel bir şey buldum ya. Acaba bu nedir ya? Bu yüzüğün değerli olduğunu biliyorum. Orada da profesörler var. Hele ben bir bakın hele bu kıymetli olduğunu sanırlar. Profesör! Hocam, profesör! Ha bir bak hele. Bir şey bulmuşum burada.
Bu Asurlulardan kalma bir kral yüzüğüdür.
Evet. Elime inanamıyorum hocam. Bu Asur yüzüğünün, Asur kralının yüzüğünün ta kendisi.
Biliyorum, biliyorum.
İşi yaptık hocam. İşi yaptık.
Bunu şey yapalım, hiç çaktırmayalım.
Bu zavallı birine benziyor.
Adama birkaç kuruş verelim, siktir edelim.
Gönder. <laughs>
Yürü.
Evet. Gel evladım gel.
Bu yüzüğü bulan lanetlen, abi lanetlenirsin oğlum.
Ya lanetlenirsin bir de yavrum durup dururken şimdi.
Bunu şimdi lanetlenmektense bunu götürelim biz koyalım, sana birkaç kuruş verelim. Hadi.
Birkaç kuruş verin arkadaşa bakayım hadi.
Çok kıymetli olduğunu biliyor ama ben saf bilirler ya. Sen dur ona da ben de bir film yapacağım. Köyün ortasında eşek gibi angırırsanız ben bunu size hediye ederim.
Ama değer hocam, değer. Değer.
Nereden baksan bu yüzük 600 trilyon eder.
2 dakikalık rezil oluruz ama ondan sonra...
Vezir oluruz.
Evet. Tamam evladım, tamam. Tamam, dediğin gibi olsun bakalım. Hadi dediğin gibi olsun, ne yapalım?
Tamam.
Anırırız. Nerede anıracağız? Hemen burada anırayım mı?
Köyün ortasında. Herkes görsün sizi.
Ne yapalım? Hadi gidelim bakalım.
Nasıl kandırdım onları? Bizi saf bilirler. Burada angırın bakalım.
Burada burası iyi mi?
Burası çok iyi. Hele bir bakın. Burası köy ortası. Burada angırın bakalım.
1, 2, 3.
Bağırmak iyice içi karıştı. Şimdi tek tek böyle bir bağırın bakalım hele.
Olmaz ki canım, olmaz ki hocam bu kadar. Neyse, neyse.
Sıra sende. Ay, ay, ay. Hele dur bakalım. Ağamız da bir de bağırsın hele.
Hocam, hocam az kaldı hocam.
Sıra hocamda.
Az kaldı hocam.
Aa, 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 aa.
Çok hoş.
Tamam, şimdi alalım bakalım yüzüğü.
Gene vermeyen. Şimdi bağırın. Söyleyin. Ben eşeğim. Ben eşeğim. Ben eşeğim. Sonra.
Allah Allah.
Bu ne ya? Sen
Bize gelirse.
Aman hocam idare et hocam.
Gelirse.
Yüzük gidecek hocam.
Ne yapalım?
Tamam. Ben
Ben eşeğim, ben bir eşeğim,
Ben bir eşeğim. Ben bir eşeğim.
Hadi ver.
Hey, siz bu eşekliğinizden bunu bilirsiniz ben mi bilmiyorum? Ben bunu size vermem.
Ver ya.
Vermem.